Geri planda tutuluyor. İnkar edilemeyen bir gerçeklik olarak kabul ediliyor fakat geri planda tutuluyor. Aslında İslamcılığın Türkiye'de Nurculuk'taki sorgulama eğilimi önünde bir kesintiye yol açtığını düşünüyorum. Yani bir tür kaçırma durumuna yol açıyor. Yani Nurculuk belki evrilip biraz sorgular hale gelecekken şimdi ümmetçilik vurgusu ve İttihad-ı İslam ve AK Parti'nin cazibe ve hamasetin içinde Nurculuk şu anda sürükleniyor aslında. Yani belki ekonomik imkanlar, politik imkanlar itibariyle çok baharvari bir ortamda kendini buluyor olabilir ama hani fikirsel olarak, entelektüel olarak Nurculuk büyük bir çöküş yaşıyor yani. Nitekim zaten tarikatlara benzer bir çizgide seyrediyor işte. Said Nursi'nin şoförü olan bizzat böyle hani mutlak vekil gibi kavramsallaştırmalar altında şeye dönüştürülmüş. Yani hani adam şöyle dese diğerleri buna inanacak. Yani Said Nursi kendi kendisini o anlamda geri planda tutmuş, fikri ön plana çıkarmış, metni ön plana çıkarmış biriyken.